Akademik diyaloglara hoş geldiniz. Hawthorne etkisi nedir? Bu etki adını A B D'li Western Electric şirketinin Hawthorne Works adlı telefon ve elektronik eşya parçaları üreten biriminde bin dokuz yüz yirmilerde yapılan ve yaklaşık on yıllık kapsamlı örgüt araştırmalarından alıyor. Başlarında Elton Mayo'nun bulunduğu bir grup endüstri psikoloğu diyebileceğimiz araştırmacı, fiziksel çalışma koşullarının iyileştirilmesinin işçilerin verimlilik düzeyini artıracağı varsayımını deneysel olarak test etmek üzere bir çalışma başlatıyor. Tabii burada geçtiğimiz yüzyılın başlarının sanayi devriminin ürünleri ve elektrik gibi teknolojilerin yaygınlaşması açısından henüz erken zamanlar olduğunu ve insanı makinenin bir dişlisi gibi gören bilimsel yönetim anlayışının üretim süreçlerine hakim olduğunu hatırımızda tutmamız gerekiyor.
Bu araştırmacılar
Araştırmacılar aydınlatma veya çalışma saatleri, mola süreleri, temizlik, mekansal tasarım gibi çevresel koşullar ne kadar iyileştirilirse çalışanlar o kadar daha verimli olur düşüncesiyle başlattıkları deneylerde beklentilerinin aksine sonuçlarla karşılaşıyorlar. Mesela aydınlatmanın çok iyi olduğu anlarda verimlilik artıyor, evet. Fakat aydınlatmanın daha kötü olduğu anlarda da daha yüksek verimlilik sergilenmesi gibi çalışma koşullarının iyileştirilmesinden veya kötüleştirilmesinden bağımsız bulgular elde ediyorlar. Bu deneylerin bir aşamasında iki kadın işçiyi ayırıp birlikte çalışmak istedikleri dört diğer kadını daha seçmelerini istiyorlar ve bu ekip tam beş yıl boyunca ayrı bir odada birlikte çalışarak gözleme tabi tutuluyor. Bu süreç boyunca kadınlardan bazılarının çalışma koşullarını iyileştirip diğerlerininkini kötüleştiriyorlar ve sürekli sonuçları gözlemliyorlar. Bu kadın işçilere yapılacak her türlü değişikliği önceden müzakere edip onların da fikirlerini alan bir süpervizör ya da yönetici tayin ediliyor. Tabii ki yöneticileri her istediklerini yapmıyor fakat bir iletişim süreci işliyor. Sonuçta her iki grubun da üretim verimliliğinde artış gözlemliyorlar. Yani ne olursa olsun bu kadın işçilerin verimlilik düzeyi dışarıdakilere kıyasla daha yüksek gerçekleşiyor. Araştırmacılar bunu şöyle yorumluyorlar. Birlikte çalışmak istedikleri arkadaşlarını seçebilmek, özel muamele görmek, bir takım olarak hareket etmek ve kendileriyle iletişim kuran bir üstlerinin olması koşullardan bağımsız olarak işçilerin verimliliğini ve üretkenliğini artırmış olmalı.
Yine
Hawthorne araştırmaları esnasında on dört kişilik bir erkek işçi ekibiyle herkesin alacağı ücretin ürettikleri parça başına tekabül edecek biçimde ayarlandığı bir ücretleme düzeneği kuruyorlar. Yani kim ne kadar üretirse o kadar daha çok kazanabilecek. Fakat deneyin sonucunda işçiler daha fazla üretmeye motive olmak yerine bir grup normunda karar kılıyorlar ve ekibin geri kalanından daha fazla üretmeye kalkanı cezalandırmak biçiminde bir takım informal mekanizmaları devreye sokuyorlar. Oluşturdukları klikler ya da akran dayanışması sayesinde yönetim takımının denetimini ve onların gücünü aşan bir cephe yaratıyorlar ve olur da içlerinden biri yeni standartlara uygun üretkenlik düzeyini yakalayamazsa işten atılmasın ya da başına bir şey gelmesin diye bu grup standardını hem akranlarına hem de yönetime dayatmış oluyorlar.
Bu gözlemlerden yola çıkan araştırmacılarsa iş yaşamındaki deneyimlerin sadece materyal bir takım unsurlar, verimlilik, üretim ya da çıktılar üzerinden değil, aslında insanlar arası etkileşimler, beklentiler, insani kaygılar, sosyal ağlar, ekip dayanışması ve motivasyon faktörleri üzerinden anlaşılabileceğini iddia eden insani ilişkiler yaklaşımını geliştirmeye başlıyorlar. Yönetim ve örgüt yazınında ciddi bir üne sahip olan bu çalışmaları daha sonraki yıllarda tekrardan ele alan bir araştırmacı, deneye tabi tutulan, gözlemlenen ve gözetim altında olduğunu bilen işçilerin davranışlarında ortaya çıkan değişikliğin Hawthorne etkisi olarak adlandırılmasını sağlıyor. Hawthorne etkisine göre bireyler bir çalışmanın konusu olduklarında ve izlendiklerini bildiklerinde davranışlarında farklılık meydana geliyor. Sadece iş yaşamında değil, örneğin hasta örnekleminde, tıp doktorlarının klinikte takip ettikleri, üzerinde araştırmalar yaptıkları hastaların durumlarında plasebo etkisi vari bir takım iyileşmeler gözlemlenebiliyor. Çocuklar ebeveynlerinin kendilerini izlediklerini bildiklerinde davranışlarını modifiye edebiliyorlar ve daha uslu bir çocuk olabiliyorlar. Mülakatlar esnasında adaylar veya bir teftiş esnasında öğretmenler ya da bankacılar davranışlarını bir üst versiyona güncelleyebiliyor. Aslında Mayo ve ekibinin araştırma bulgularına dair ilk yorumları izlendiğini ve takip edildiğini bilen bireylerin kendilerine değer verildiğini hissetmiş olmaları, fark edilmek ve yöneticilerinden aldıkları geri bildirimler yoluyla yaptıkları işe dair motivasyonlarının artmış olması şeklinde. Fakat bu ekip bulgularını hiçbir zaman yayınlamıyorlar ve yıllar sonra arşiv araştırması ile elde edilen veriler de aslında bu çalışmaların pek de sağlıklı koşullarda yapılmadığını ortaya koyuyor. Mesela kadın işçilerle yapılan deneylerle ilgili olarak bu kadınlara tahsis edilen odanın tesisin diğer kısımlarından daha sessiz, steril, ücretlerin daha yüksek olması gibi koşullar sebebiyle sırf eski ortamlarına geri dönmemek adına ellerinden geleni yapmış olmaları ihtimali Hawthorne etkisinden daha kuvvetli dahi olabilir ve sonraki çalışmalarda Hawthorne etkisinin gerçekten olup olmadığına ve bu kadar farklı duruma genellenmesinin doğru olmadığına dair ciddi tartışmalar ortaya çıkıyor. Yine de işletme, yönetim ve insan kaynakları alanında çok sayıda kitaba girmiş bir kavram olarak Hawthorne etkisi, izlendiğini bilen bir çalışanın gözetim altında olmaktan kaynaklı bazen işine ve çalıştığı iş yerine dair motivasyonunun ve bağlılığının artması, kendisini değerli hissetmesi sebebiyle bazen de bir yaptırıma, örneğin düşük performans gösterme durumunda ihtar ya da işine son verme gibi sonuçlara muhatap olmaktan kaynaklanan endişe sebebiyle normalde sergileyeceği davranıştan veya ortaya koyacağı çabadan daha fazlasını, daha iyisini yansıtmaya meyilli olması halini ifade ediyor. Peki siz Hawthorne etkisi altında iş yaşamında ya da gündelik hayatta insanların davranışlarını nasıl değiştirebildiğine dair örneklere muhatap oluyor musunuz? Yorumlara bekliyoruz.